Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok'un 24 Eylül 2022 aktüel kataloğunu inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Ardeno Tufan sabit 4 kişilik mutfak masası 1999, Evdemo Gri Asude köşe koltuk takımı 1899, internet fiyatı 2207 TL. Petrix projeksiyon gökyüzü gece lambası 99.95, internet fiyatı 89.99. Petrix'in A5 Pegboard Lightbox'ı 129.90. Ardeno Meris kiler dolabı 180 65 40 santim 1499. Petrix yapay deniz anası akvaryumu 379.90, internet fiyatı 469.90. Petrix'in mini isimli lava gece lambası 99.95, internette 139.90. Ardeno Dina çok amaçlı raf beyaz 579.90. Pamuklu tek kişilik battaniye 74.95. Pamuklu çift kişilik battaniye 89.95. Mikrofiber tek kişilik yorgan 169.90. Mikrofiber çift kişilik yorgan 209.90. Silikon mikro yastık 44.95. Akrilik yumak 100 gram 11.95. Tweed akrilik yumak 15.95. Degrade akrilik yumak 15.95. Peluş anahtarlık 19.99. Simli akrilik yumak 15.95. Kadın Velf Soft ev patiği 17.95. Seoberi erkek çorap üçlü 27.95. Kantel kadın erkek bambu çorap 3.99. Kadın erkek kışlık terlik 22.95. 25 TL ve üzerinde ise Bingo Matik Mutlu Yuvam renkli ve beyazlar 42 TL. Pantene Biotin Bambu Şampuan 400 ml 29 TL. Perwoll sıvı deterjan renkler siyahlar 1 litre 23 TL. Arkadaşlar, bu Şok'un 24 Eylül 2022 tarihi itibariyle geçerli. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.